8 yaşında evden kaçtım ben. <laughs> Ha, görünürde de hiçbir sorun yok. Son derece huzurlu bir ailem var. Eğitimciler bir kere. İkisi fen bilgileri öğretmen, yanında da pedagoji. Yani eğitimci bir ailenin acayip bilimsel yöntemleriyle eğitilmekteydim. Ama bilim Türk sinemasına yenik düştü. Ben o sıralarda Ayşecik filmleri seyrediyorum. Başka dünyalarda seyrediyorum. Bir gün karar verdim. Hafıza, onun bir filmi vardı. Şunu oynatsanıza bakayım. Ha. Allah yavrum benim oyna. <laughs> Bir filminden acayip etkilendim. Hafızasını kaybı. Çengelköy'de geçiyor. Ben de o zaman İstanbul falan bilmiyorum ama tamamen bunu oynamaya karar verdim. Bir tane tahta bavulu vardı anneannemin. Onu aldım, çıktım sokaklara yürüyorum. Ama benim böyle bir senaryo yazdığımdan ve böyle bir oyun oynadığımdan kimsenin haberi yok. Ben kendi kendime öyle yürüyorum yani. Kimsenin dikkatini çekemiyorum. Dedim ki ben bir şey yapmalıyım ki dikkat çekeyim yani. Oyuncu yok başka benden başka. Dedim ki ben ağlayayım. O dakika ağlarım biliyor musunuz? Anında. <laughs> Hemen bir kapı eşiğine oturdum böyle gözümden seller sular gibi yaşları akıtmaya başladım. Gelen giden ilgilenmeye başladı. Bir tane kadın geldi. Evladım niçin ağlıyorsun dedi. Çok başım ağrıyor dedim. Adın ne? Hatırlamıyorum. Annenin adı ne? Ah, onu da hatırlamıyorum. Babanın adını hatırlamıyorum. Kadın beni aldığı gibi götürdü mezarlık başı karakoluna basmanede. Şimdi oraya girdim ben, komiser de aynı soruları sordu normal olarak. Adın ne hatırlamıyorum, babanın adını hatırlamıyorum, ananın adını hatırlamıyorum. Ama komiserin önüne günde kim bilir kaç tane böyle psikopat geliyorsa. <laughs> Komiser hiç sallamadı beni. İyi git o zaman otur orada dedi bana. Aa. Ben de 8 yaşım gittim oturdum orada bir yere böyle. 2 saat kimse benimle konuşmayınca bülbül oldum. Ben her şeyi hatırladım tabii. Hem de ne adı? Öyle konuşuyorum. En sonunda dedim babam 27 Mayıs Ortaokulu'nda müdür, annem orada öğretmen. Annemle babam gelince kadar benim önüme böyle bir koca defter verdiler. Bir de katillerle hırsızların resimlerini. Pelikan diye bir yapıştırıcı var. Sen bunları yap, ismini gördün yapıştır dediler. <laughs> Ben oraya oturdum böyle, bu diyor, bu katil Ahmet bilmem kimmiş, katil Mehmet gibi, hırsız dedi, onları yapıştırıyorum. Annemle babam pedagog oldukları için bir geldiler, biz nasıl bir hata yaptık, evladımız evden kaçtı diye perişanlar yani. Canım yavrum diye geldi ikisi de. Ay yazık, suçu kendilerinde arıyorlar, ay. <laughs> Hala içim sızlıyor. <laughs> Beni eve bir götürdüler kraliçeler gibi. Çok hoşuma gitti, 15 gün sonra bir daha kaçtım tabii. O defa direkt karakola valizimi aldığım gibi gittim oraya. Oo, hoş geldin dedi bana komiser. Bu defa annem bir geldi, bilimsel yöntemleri çoktan terk etmiş, devleten kalma dayak cennettir. Ay bir dövdü beni, bir dövdü beni. Tokyo terlikler vardır ya çapraz eve gidince. Hani bu bir hafta her yanım başım morardı vallahi. Bu mu olacaksın kız diye.